Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümü çekmeye karar verdik. Madem iki videom gitti. Telefon bana puşluk yaptı. Telefona inat üç tane çekeceğim amına koyayım. Kaydetmesi de tuz edeceğim, kıracağım bu telefonu. Bende enerji enerji patlaması var. Konuşmak istiyorum kameralara. Beni bir konuşturun diyorum da siz siz keşke yanımda olsanız. Değişik değişik yüzler görmem lazım benim. Hep aynı yüzleri görmekten evet. Değişik yüzlere kulp takmam lazım. Bugün Berkay cezaevi anılarını anlatmak istiyor. İstiyor musun?
Ha isteriz yani, anlatalım.
Cezaevleri bizimdir, sokaklar bizimdir, insikramlar, insikramlar, fakaboklar sizindir. Tamam mı amına koyayım?
Öyle değil abi, sarayda.
Gizli toplar, sanat sizin ama beni seven kardeşlerime inat, ben hep burada olacağım. Tabi Allah ömür verdikçe. Aslında mezarda bile konuşmak isterim ben Gülse. Hiç susmam ben. Uyurken bile konuşuyorum ben. Ben uyurken bile küfür ediyorum, konuşuyorum. Hiç susmuyorum.
Orada komple uyuyor, orada.
Uyurken bile konuşuyorum.
Orada uyanma yok, orada komple uyuyorsun.
Yemin et.
<laughs> Orada komple.
Nasıl yapacağım la ben yatamam la konuşmadan.
Toprağın altı, topraktan geldin, toprağa gideceksin abi.
Ben konuşmadan yapamam. Hayatta en büyük şey konuşmam. Buralarda, kameralarda beni enerjimi aldılar. Sessiz yaptılar.
Orada çok soru soracaklar abi zaten bize, <laughs> merak etme.
Allah Allah. Sana da mı?
<laughs> Bana soracaklar, niye dolandırdı bu kadar insan diye.
Çok mu dolandırdı? Bir tane halı çaldım diyordum.
<laughs>
Benim hoşuma gidiyor. İstediğim şeyleri yapmış. En çok bunu seviyor. <laughs> Sümüğünü bir fırlat şöyle. Gülü Yılmaz.
Serkan abi işte.
Nasıl attıysam burayı delmiş amına koyayım.
He baksana. Eritmiş oraya asitiyle.
Kim delmişti orayı?
Berkay fırlattı ya böyle abi.
Ne patladı? Ne patladı la abi?
Eritmiş oraya burun asitiyle baksana. Oymuş oraya.
Ana! Bu, sen burnuna mı deldin?
Yok abi böyle şey olmaz.
Anlatıyor musun ceza anılarını?
Anlatalım, sen sor.
Ne, ne yaptın? Kaç yılında girdin?
Suçu iki bin on altının yedinci ayında işledim.
Tamam.
Ondan sonra aradan mahkeme oldu. Mahkemeye bir kere gittim.
Kaç gün sonra seni yakaladılar?
Üç saat sonra yakaladılar.
Üç saat. <laughs> Ananı sikeyim. Yiyip içememiş, kesememiş de.
Ananı sikeyim. Oğlum niye saklanmadı?
O kadar, o kadar akılsız ki hemen kendini yakaladı. Üç saat ne amına koyayım?
<laughs> Yemek yedim.
Adam amına koyayım. Cinayet işliyor. Ölene kadar firar geziyor. Amerika'da bir cezaevinde, Amerika'daydı şey, denizin içinde cezaevi azılı suçluların. Adamlar kaçmış amına, öldüler mi, kaldılar mı? İzleri belli değil. Salak üç saatte yakalanmış. <laughs> Evet.
Kapalı'da bana çok eziyet ettiler lan abi. Üç kişi vardı öyle.
Nerede?
Birisi yaşlıydı.
Sana.
Birisi orta yaşlıydı. Birisi gençti. Genç müessildi. İsimlerini vermeyeyim.
<laughs> Verme.
Çok şey yani, bildiğin insan. İnsan bile diyemiyorum onlara. Hayvan bile, hayvan bile onlardan merhametlidir.
Ne yaptılar?
Bana tuvaletin suyuyla banyo ettirdiler.
Yemin et.
Onlar köpekler tuvaletin suyuyla banyo ettirdiler.
Nasıl la tuvaletin suyu? Tuvalet musluğundan mı?
Soğukta.
Yani musluğundan sıcak su vardı, sıcak suyla ettirmediler.
Ben de şey
Niye kokuyor muydu?
He,
anladım abi lan.
Yok, kokmuyordu.
o, su, o her, her, her yerden geliyor aynen.
Koksan da yapılmaz tabii.
Yani o suyla banyo yapılır, ben de yaparım onu.
İns- İnsan dışı bir suç.
Yani çok eziyet ettiler. Onlar insan olamaz. Hepsi de zaten ağırlaştırılmış müebbet hepsi.
Allah vermiş zaten.
Allah cezalarını vermiş bize, biz vermeyelim onlara cezalarını.
Böyle zulüm ediyor.
Biz, biz düşene vuracak insanlar değiliz.
Amına koyayım, götleri yiyorsa garibana etmesinler. Öyle gayrimeşruiyesi. Götün yiyorsa onlara et.
Ondan sonra Yılmaz diye bir çocuk vardı. Yeni Doğanlı.
Garibanı herkes ezer Berkay.
Yeni Doğanlı Ankara güçlü.
Ankara güçlü.
Yılmaz.
Ha.
Çocuk fark etmeze bağladı. doksan beş sene ceza aldı. Çocuğa her gün üç sene, beş sene, on sene geliyor. Ben zaten burada ömür boyu ben buradayım diyordu. Bu çocuğa dokunan varsa diyordu gelsin diyordu. Önce ben
Ankara, bak Ankara'nın bebesi sahip çıkmış. Adı neydi?
Ankara güçlüydü. Yılmaz Ağgöz.
Ankara güçlü Yılmaz. Kesin tanıyordur biz onu.
Yılmaz Ağgöz.
Tanıyoruzdur.
Tribündenmiş o da.
Doğru. Cinayetten mi girdi?
Cinayet ağırlaştırılmış müebbet. Diyordu ben fark etmeze bağladım. Bu çocuğa dokunan olursa diyordu ben kendimi yaktım siz de yakarım diyordu.
Ondan sonra susuyordu o değil mi? Aa geçen neler.
Hepsi onlar, onları koğuştan kovdurdu zaten. Onlarla bir kavga etti. Müessile geldi mi meyve bıçağı vardı orada. Meyve bıçağı şöyle bir vurdu böyle. Bura böyle kan kapkara.
Ankara güçlü değil mi vuran? Bak vuran Ankara güçlü arkadaşlar.
Ankara güçlü.
Bunu duydum ama.
Vuran.
Ne yaptı? Şöyle mi vurdu?
Bir bıçağı bir vurdu böyle. Bura yarıldı.
Eline koluna sağlık diyemedi mi?
Bura yarıldı. Direkt gardiyanlar yıkım ekibi girdi içeriye.
Allah Allah.
Herkesi Yılmaz falan aldılar. Ondan sonra biz dedik Yılmaz bu çocuğu korurken oldu. Yılmaz tekrar koğuş aldılar. Onlar koğuş patladı. Koğuş patladı derken onları aldılar bizi yaptılar.
Çıkartın lan şunları diye.
He. Ondan sonra Yılmaz geldi bunların dolaplarını, elbiselerini, parfümlerini sıktı. <laughs>
O da mı deliydi?
O da kırıktı. Ondan sonra tahin pekmezi bana döktü, ye dedi. Bütün kahvaltılık ürünlerin hepsini oradaki bana yedirdi.
Yedin mi sen de?
<laughs>
Sarılaydın bir.
Ondan sonra sucuklardır, salamlardır, sosislerdir herkese bulunmuyor onlar. Parası olan yediyor.
Ağzının suyu
Ama parası iyiydi.
Yani biraz da koğuş gariban da abi. Koğuşta parası olan kimse kimse yoktu. dört beş kişi gariban da orada benim gibi.
Allah Allah.
He. Ondan sonra her Yılmaz bütün dedi Yılmaz açtı dedi. Orada Sülo dayı vardı. Sülo dayı bırak Yılmaz boş ver sikerim onları dedi. Ayrıldılar kim kim ne yapacak dedi. Ben fark etmeze bağlamışım dedi. Oturacak herkes yiyecek dedi.
Herkese yedirdi. Ha, adalet bak.
Herkes yedirdi.
Yemek konusunda adaletti. Tamam kötülük, pislik. Misyonumuz bu arkadaşlar. Ama garibana ezmeyeceğiz.
Garibanı ezdirmedi vallahi. Yılmaz Allah razı olsun.
Abi.
Ondan sonra tam giderken bana şey yazdı. Gardiyana verdi. Çıkışta beş yüz milyon da elime sıkıştırmış.
Allah Allah.
Ben Yılmaz Ağgöz tarafından Berkay Kırkgöz'e verilmek üzere hesabından beş yüz lira verilmesini arz ederim diye yazmış. Gardiyana vermiş.
Delikanlıymış.
Gardiyana çıkardı bana beş yüz lirayı verdi.
Helal olsun dedi ya.
Çocuk delikanlı çocuk.
Durum, durumun olsa da ona yarın zengin olursan unutma, bul onu.
Ya gittim mektup attım daha cevaplamadı da.
Ya adam ulaşmıştır, mektup ulaşır.
Ulaşmamış, ulaştırmamışlar ya.
Ulaşmasa geri buna şey olur da o sana mektup zaten adamın kafası dolu.
Adam kafası çok.
Adam adam bitmiş oğlum, bitmiş. Git işine bak demiş sana. Sana cevap vermeyerek git ekmeğine bak demiş. Buralardan uzak dur demiş.
Zaten giderken şey yaptı.
Bak bak bu mektup, bu da sana mektuptur. Adam sana demiş ki uzak dur benden buralardan, özenme, git ekmeğine bak demiş.
Aynen. Ya çok şeydi ya.
Ek.
Ondan sonra açığa geçtim abi. Açıkta böyleyiz.
Açıkta nerede yattın?
Açıkta Eskişehir birinin oldaydım. Gittik açığa böyle çıktık abi. Ondan sonra memur hepiniz dedi geçin buraya.
Sen, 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 sen. Geç dedi yemekhaneye. Dedim abi ben niye geçiyorum? Göbeğinden belli oğlum dedi, sen de sen yemeği, sen yemeği seven bir adama benziyorsun dedi. <laughs> Geç dedi.
<laughs>
<laughs> Geçtim, aylık dört yüz elli milyon da para veriyorlardı.
Sana.
He. Aylık ben yüz lira para yiyordum cezaevinde.
üç yüz elli annene.
Yok. Anneme değil. Anneme ben elden veriyordum. Paraları biriktiriyordum ben. Hesabımda kalıyordu. Tam yedi günlük izin var. Ev izni.
Tamam.
Ev izni diyorlar.
Açlıkta.
He. Ondan sonra iznimi yazdım. Bütün paramı çekiyordum maaştan. Ne kadar? bin lira, bin beş yüz lira alıyordum. Ondan sonra üç ayda <laughs> şuradan dört tane şırdan yiyordum.
Çıkıyordu şırdan yiyordu. Şırdan.
<laughs> dört beş tane yiyordum.
Vay yavrum vay.
Orada bile yedin.
<laughs>
Adam cezaevinde para biriktirip şırdan yemiş. Adama yiyorsun diye kızıyorlar lan. <laughs>
Ne neymiş şırdan yedi diye. Çikolata şelalesi yedim diye şey yapıyor. E sen ki uyuşturucu içenleri var. Çağır.
Tamam boş ver. Hiç e, kavga etmeye geldin sen cezaevinde.
Kavga etmeye gelmedim, yok. Çok kişi beni seviyordu içeride zaten.
Değil.
Sevilen bir tiptim ben içeride.
Allah Allah. Seni sev...
Gariban olduğum için.
Zaten ben de çok seviyorum. Pisliğin için böyle sümüklerini fırlatıyorsun diye.
Heh. <laughs>
Millete saplıyorsun diye. Saplamacı Berkay oldu ya.
Abi saplamacı değilim ben aslında. Yakup abinin yolunda ilerlemek istiyorum ben.
Nasıl?
Yakup abi gibi iyi bir...
O Abbas Beyaz. Abbas Kara'yı mı daha çok seviyorsun, Abbas Beyaz'ı mı?
Yakup abi daha çok seviyorum.
Abbas Beyaz diyorum lan, sen Abbas Kara'yı nasıl daha çok sevmiyorsun lan? Onu da sevmiyorum artık. Yaptı, hayatımı bitirdi.
<laughs> Niye?
Hala cezalarını ödüyorum.
Niye?
Ha kırk bin lira bunun yüzünden kredi çektim. Bunun yüzünden.
<laughs>
Bunun yüzünden kırk bin liram çarşamba günü gidiyor.
Nasıl yani?
Bunun yüzünden işte konuşturma beni.
kırk milyar.
Ya on binin birini ödeyeceğim diye söz verdi, yan çizdiler.
Niye?
Yaptıranlar, bana yaptıranlar, bana suç işletenler. Siz kendinizi biliyorsunuz. Her şeyin sebebi sizsiniz. Sizin yüzünüzden oldu. İsimlerinizi vermeyeceğim. Çünkü siz de hemen mahkemeye veriyorsunuz.
Bak yemin ediyorum var ya, Yakup abi olmasaydı, ben Yakup abiye söz vermeseydim ben intihar edecektim.
Ne diyorsun oğlum la? Sen
Şuraya hafiften krem sürecektim, bak dinle. Şuraya hafiften kremi akşam sürecektim. Bunu, bunu yapacaktım ama Yakup abiye söz verdim, yapmıyorum.
bugün akşam. Eybes.
Bak.
Oğlum sen kafayı mı yedin?
Bak planladığım şeyi söylüyorum sana.
Sus konuşma. Hakan sen anneni hani çok seviyordun?
Ben seviyorum. Şimdi sen bırak. Ben Yakup abiye söz verdim. Ben sözümden caymıyorum. Ben beni bilirsin. Ben verdiğim sözü tutarım.
Bilirim. Bilirim.
Tutuyorum da. Ben Yakup abiye söz vermeseydim.
Eybes tamam.
Bak.
Eybes böyle şeyler yapma, söyleme diyor. Hakan! Hakan!
E yapıştır. Abi.
Sedat Kesim.
Al kardeş. Beni arayan da yok bu aralar.
Ondan sonra
Ya bunu konuşma kafir. Cezaevinden son nasıl çıktın en son?
çıktım. Ondan sonra aslında bir noldaydım. O zaman içeride stokçuluk yapıyordum.
Stokçu Berkay. Ondan bakıyordun.
<laughs> İçeride yumurta satıyordum. <laughs> Yemekhanenin ürünleri satıyordum. Ondan sonra aldığım paraları mesela aldım o zaman üç milyar dört milyar topladım. üç dört günde.
Tavuk dönerdir, ondan sonra buttur.
Onu cezaevinden çıkmayaydın sen devamlı.
Ondan sonra cezaevinde yemek satıyordum, yumurta satıyordum. Ben de yemekhanenin hepsi satıyordu. Tek ben değil ki, hepimiz ticaret yapıyorduk içeride.
Yemin et. Hiç çıkmasaydın ne güzel.
<laughs> Ondan sonra bir arkadaş vardı, o da hurdalarını satıyordu.
Nasıl
Yemek kazanlarını çıkartıyor.
Nasıl çıkar?
Yemekhane arabasına açık cezaevine hurdalarını satıyor.
Açık. Açık ceza. Ananı sikeyim. Oğlum itiraf ediyorsun ya, yanarsın. <laughs> İtiraf ediyorsun her şeyi.
O, ya yaptık ama onun cezasını da aldık.
<laughs> Onun da aldın.
Onu da aldık canım. Ondan sonra hepimizi yakaladılar.
Oğlum adam suç üstüne suç ekledi.
Hepimizi yakaladılar. Diğerini kamu malını hırsızlıktan.
Peki.
Benimkini, benim suçum kamu malına stokçuluk ve cezaevine malına zarar vermek ve gıda stoklamasına ben kendim yaptım.
Peki sana bunları öğreten kimdi? Hayır, kendin yapmadın. Bunları senin kulağına fısıldayan Abbas Kara'ydı.
<laughs>
Bunları senin kulağına biri fısıldadı.
Fikrine sağlık kardeşim.
Şeytanın bile aklına gelmeyecek şeyleri yapmışsın.
Abi zekasına fikrine sağlık diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ne?
Benim aklıma gelmez bunlar.
Şeytanın bile aklına kulağına bunları Abbas Kara fısıldadı.
Arkadaş, arkadaşıma gittiler hırsızlıktan kamu malını ve C T kurumunu malını dışarıdan satmaktan ceza uyguladılar. Onu hapse attılar.
Senle, senle ve arkadaşlarınla gurur duyuyorum.
Onu mahkeme. <laughs>
<laughs> Efendimiz Abbas Kara da gurur duyuyor. Aferin Berkay. Seni tebrik ediyorum.
Ondan sonra beni gıda stoklamasından
Gördün mü gittiğin yol ne kadar güzel. Yakup'un yolundan gideceğim diyorum. Ya kimin yolunda? Abbas Kara yolunda adam. Yakup'un yolundan diyor.
Yakup abi, Yakup abi. Ondan sonra da diyorum abi. Ondan sonra bizi gıda stoklamasından tuttular abi.
Gıda stokçusu.
Beni stokçuluktan tuttular. Diğeri hırsızlıktan tuttular.
Tamam.
Diğerinde bir şeyler yapıyordu. Kavga mavga çıkarttırıyordu. Orada para alıyordu.
Ee?
Biri de bir tane mal vardı aynı Ümit abi gibi.
Mal mı?
Mal mı?
Yani adam mal yani ama Ümit abi gibi bünyesi.
Ümit abi ne diyorsun oğlum? Adama mal diyorsun. <laughs>
Abicim.
Oğlum bak sonra küfür ediyorlar sana videoda öyle konuşuyorsun.
Yok.
Bak adama niye? Aa, özür dile.
Abicim sana demiyorum.
Saf demek istedi.
Ümit abi gibi işte şey yani.
Saf. İyi niyetli.
Bünyesi öyle abi ya. Bünyesi öyle bir adam.
Bünye mal mı da oğlum adam bünyesi?
Yani şimdi videoda buna bir ton şey gelecek. Zaten yanından kov şey yapın diyorlar.
Eybes.
Abi senin özür dilerim bak.
Özür dile.
Sana demedim. Ama o adam gibi mesela Ümit abi gibi bünyesi var.
Saf mı yani?
Yani saf.
Temiz.
Saf temiz.
Saf ve temiz.
Saf ve temiz.
Gördün mü? Saf ve temiz diyor sana. Sarıl be abi.
Bizim neremiz saf ve temiz lan?
Sarılın be abi. Abine sarıl.
Ayıp ediyorsun abi. Ben sana öyle şey der miyim?
Kötü demek istemedi, anlatamıyor.
Saf ve saf ve
Cahil, okumamış benim gibi.
saf ve temiz bir adam, tamam mı böyle?
Duygu ve düşüncelerini anlatamıyorsun sen.
Aynen, bazen ağzımızdan bir şey kaçıyor.
Tamam.
Ondan sonra aralarında mesela kavga çıkarttırıyor, oradan komisyon alıyor.
Kavgadan komisyon.
Ee, İddia, iddia, iddia.
Ananı sikeyim. Bunları kulağına Abbas Kara kavga edip para, it kumara yapıyorlardı.
Bir tane daha var ayrı. Bir tane daha adam var. O da Hakan Kesim abi gibi güzel bir adam.
Sağ ol.
Eli yüzü.
Ha, eli yüzü temiz.
<laughs> Allah razı olsun abi.
Kalp olarak temiz değiliz biz arkadaşlar.
<laughs> Eli,
El, kalp olarak temiz değiliz ama eli yüzü temizler var.
Sağ ol abi.
eli yüzü temiz.
Elimiz yüzümüz çirkin, kalbimiz daha da çirkin.
Kendini dö kendini dövdürerek para alıyordu o da.
Allah'ım razı olsun.
Kim?
Eli yüzü temiz bir adam. Hakan abi gibi güzel bir adam. E kendini dayak ediyor. Da, mesela şimdi Hakan Kesim abi, tamam mı?
Ben nasılım? Çirkin ve pis değil mi?
Sen yakışıklısın.
Oğlum, özür dile.
Abi
Kavga dedikçe niye yapıyor?
Yakışıklısı, iyi, iyi niyetlisi, iyi insansın.
Lan oğlum bunu kim? Yakup mu senin kulağına fısıldıyor? Yakup Beyaz mı?
Ümit abi de bak, Ümit abi de iyi insan, seviyorum.
Bizim neremiz iyi Erkan'ım.
Bir sarıl abi.
deveye sormuşlar nereye nehir.
Yakup Beyaz gibi. Kaç dakika olmuş Hakan? Çekiyor mu ki gene?
on üç abi.
Ne?
He.
on üç on üç.
on üç. Ondan sonra abi, ondan sonra Ümit abi gibi o adam.
Hani dolmaz çıkmazsa?
O adam da kavga çıkarttırıyor, iddia oynuyor. Sen bunu döver misin, o onu döver misin?
Ümit abi gibi olan.
Ümit abi gibi olan adam, o adam.
Ümit gibi olan. Kırık mı Ümit gibi kafa olarak?
O adam iyice gidik.
<laughs>
<laughs> Kavga çıkarttırıyor, iddia alıyor.
Yani şey gibi.
Diyor sen diyor Ahmet döver misin, sen Mehmet döver misin? Hadi diyor sizin hayatta iddia tutturayım diyor. Kim kimi yenerse o paranın yarısı benim diyor.
Kuzey Güney yani. Kuzey Tekinoğlu gibi.
He.
He.
Şöyle milletleri birbirine düşüren fitne fesat.
He.
Abbas Kara'nın yolunda giden adam. Ben severim. Tebrik ve takdir ettim o adamı.
O abi, o abi de şey yaptırıyor. Kavga iddia, iddia işine bakıyor. Hakan Kesim abi güzel bir adam var, o da aynı.
Para...
O da
Tamam.
Biz ne yapıyoruz?
Murat adı.
Mankenlik mi yapıyoruz?
Tamam.
Adı Murat. O da şey yapıyor, kendini dövdürüyor. Mesela sen sinirlisin değil mi birisine? Mesela görüşten geldin,
Tam benim işim.
Kapıyı kapatsana.
sinirlendin.
Para var mı ucunda kardeş?
Hakan Kesim abiyi çağırıyorsun.
<laughs> Ben yaparım.
Sana elli milyon verin diyorsun. Odaya çekiyorsun, tekme tokat bu adama dalıyorsun. Ama yüze vurmak yok.
Ama şey, millet gerçek kavga ediyor sanıyor,
Neresine vuracağız aman?
Vücut işte böyle bacakları.
sahte. Sahte kavga millet yolunu buluyor kumarda.
Yani kumar
Onu
Sahte değil abi. Gerçek gerçek kavgalar.
oynatıyorlar mesela. Paket paket sigaralar.
Yo anlaşıyorlarmış sen dayak ye.
Paket.
Kumar kime kime daha çok yatırılırsa tersini yapıyorlarmış.
Şike yapıyorlar ya.
Aynen ters.
Boğuşturuyorlar yani.
Tabii. Tabii.
Sen hiç kavgaya karı para için?
Ya ben ben para işine karışmam. Ben stokçuydum.
Parayı severdim diyor, niye karı?
Ben stokçuydum. Oradan paramı buluyordum ben.
Ama kavgadan korkardın.
Kavgadan korkardık biz.
Bu saatten sonra korkmayacaksın, artık bunu giydin.
Hala da korkuyoruz.
Bunu giydiysen bir enerji gelecek, böyle olacak.
Aslan Ümit abim sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım Hakan'ım ya?
Evet.
Keyifler nasıl?
Ondan
Keyifler şöyle böyle.
Şurupçu kırık.
Grupçu oldu ondan sonra.
Kırık şurupçu.
ondan sonra ondan sonra hepimizi topladılar.
<laughs> Seni de
Tutanak tuttular. Hepimizi yakaladılar.
Sen de kavga ettin mi la Berkay?
Yok kavga etmedim.
etmemiş.
Ben stoktan parayı buluyordum içeride.
Stok,
Stokçu Berkay.
Tabii stok.
ne stokluyordun amına?
İçeride yumurtadır, tavuk dönerdir.
Oğlum içeride ne kadar yumurta stoklayacaksın amına?
Ondan
Adam amına koymuş içerinin lan.
iki yüze
Sanki toptan mı satıyordun sen içeride?
İçeride bile rahat durmamış. Bunları kendi başına yapamaz. Bunlar akıl edemez. Akıl yok. Hep Abbas Kara kulağına fısıldıyor.
<laughs> Evlendiniz mi?
<laughs> Efendimiz Abbas Kara Efendimiz.
Efendimiz, ruhani efendimiz.
Sen de o yoldan gideceksin değil mi? Bırak ya oğlum. Vallahi iyilikten maraz doğar.
<laughs>
Yapmayın. Et. Adam sesleniyor evlatlarım diyor. Hainlikten, pislikten, çalmaktan, yalan söylemekten, dedikodu yapmaktan, yeryüzünde fitne fesat çıkartmaktan korkmayın, korkmayın.
Vurmak, kırmak, kelle uçurmak.
Ama
Yaptığınız her işte beni anmayı unutmayın diyor.
Bu yolunda, yolunda, yolunda.
Abbas Kara yolundasın, söz mü?
değil.
Ben seni bir türlü...
Değil, söz değil. Sözüm tür
Amına koyayım bir geldi yapacağım diyor. Seviniyorum, sarılasım geliyor.
Abi anılar bu anılar.
Ondan sonra ben yapmam. Niye yapmıyorsun?
Abi olmaz. Artık
Lan nasıl olmaz bak bak. Onun gibi elin yüzün temiz olup da ne yapacak? Oturuyor orada.
güzel insan. Güzel insan.
Çalışıyor.
İşine gücüne işte.
Güzel olup da ne yapacak? Ne faydası olacak?
Ailemize bir faydamız var yani. Ailemiz olmasa bile insanlığa bir faydamız olur.
İnsan değiliz, Ankara güçlüyüz sözünü bilir misin sen?
Sen de iyi bir insansın.
Enerjim yerinden gitti. Soluk soluğa sana kızmaktan.
<laughs> Ondan sonra abi.
Sana kızmaktan soluk soluğa kaldım. Soluk burnumu tıkadın amına koyayım.
Ondan sonra mesela bir tane daha adam vardı. O da Yakup abi gibi iri yarılı, iri yarılı bir adam böyle.
Yakup bir yarı değil ki.
Ya kaslı işte. Bir adam kaslı.
Herkesi yanlış tanıtıyor ha.
Yakup'un kaslarını mı gör? Yakup'un kaslarını mı sevdin amına koyayım? Ondan mı onun yolundasın?
Kasları var işte. Ondan sonra tamam o adamla o adamla da Eyüp'tü.
Vay. Neler duyacağız daha.
O, o adamla anlatıyoruz işte ya. O adamla da Eyüp'tü.
Evet işte ya, gayrimeşru gibi konuşuyor.
Mesela sigara ne kadar orada? on üç lira on dört lira. Sigarayı alıyordu on yediye satıyordu, on sekize satıyordu. Cuma günleri sigarayı stokluyordu. Cumartesi pazar günleri kantin açık olmuyordu. O adamdan alıyordu. Püsküvittir, meyve suyudur, bütün.
Amına koyayım şimdi sisi de yapamaz. En kötü sigara yirmi beş lira olmuş.
E içeride yapıyor hala.
Yaparlar. İçeridekiler sigara içer sadece. Ne içecek? İçerideki adam sigara içecek.
İç, içer, içeride adam mesela alıyordu on yedi lira sigarayı.
İçecek bir şey yok ki.
yirmi bir lira. İşine geliyorsa üç dört üç dört lira fazla koyuyordu.
Mecbur içecek o adam.
Püsküvit iki liraya içeride.
Sigarayı bırakırım amına koyayım.
Sen de, sen de he, öbürü sigara bisküvi, sen sadece yumurta. Kimse kimsenin işine karışmıyordu o zaman.
Yok orada herkesin herkesin şey işi var.
Ne güzel. Herkes bir şey almış. Yumurta, sigara, kav kavga.
<laughs> Ben ben yumurta alıyordum, ondan sonra meyve sebze satıyordum.
<laughs> Ama zenginlere saplıyordunuz değil mi bunları?
Yo, kim gelirse, kime ne gelirse.
Amına koyayım, adam parası olmasa zengindir.
Parası olmayana ben veriyordum.
Abbas Kara'nın bu.
Zengindir abi.
Ben parası olmayana buyur abi diyordum.
Tamam. Parası olmayana saplamamış. Garibana saplamak yok.
Yok garibana yok.
Zengine saplayacağım.
Zengin alıp fakire vereceğim.
Robin Hood mu? Öyle biri varmış. Siz Robin
Robin Hood, Robin Hood.
Ne yok öyle Robin Hood Ankara.
Hood mu dedi, Hood mu?
Robin Hood oğlum.
Birileri dedi bana siz Robin Hood'sunuz dedi.
Robin Hood ya garibandan çalıp zengine veriyordu.
Aynen abi, o garibandan çalıyordu Serkan abi.
E tamam garibana.
Yok lan, o zenginden çalıyor.
Garibandan çal.
Garibandan çalıp zengine veriyordu.
<laughs> Robin Hood abi.
Hangisiydi?
Bunun nerede, hayır neresinde abi?
Bir de yoksa Abbas Kara, Abbas Kara'nın öğrencisi mi?
Zenginden çalıyor oğlum işte. Garip, garibana veriyor.
Tamam.
Gar, gariban da dua ediyor Robin Hood sağ ol kardeşim.
Tam o da Abbas Kara'nın yolunda. Tam o da Abbas Kara'nın yolunda işte. Filmin adı Abbas Kara.
Robin Hood. E Robin Hood zaten.
Her şeyi yapan Abbas Kara amına.
Robin Hood Abbas Kara.
Aynen. Orada da orada da adını Robin Hood yapmış Abbas Kara, gördünüz mü?
İçeride herkesin bir işi
yirmi
Orada da
vardı.
dakika oldu abi.
adını Robin Hood koymuş amına koyayım.
İçeride
Robin Hood, Robin Hood. Burada Abbas Kara, orada İngilizcesi Robin Hood. Ondan sonra Almancası Çoçun Hood, öyle gider işte ya bir şeyler. Kaç dakika oldu la?
Çocuğun Abi on sekiz on sekiz dakika on dokuz saniye.
yirmiyi geçmesin mi?
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi ne bileyim ya.
Mutlu musun?
Mutluyum ben ya. Ümit abiyi seviyorum, seni seviyorum.
Ümit abi değil, Kırık abi.
Kırık değil adam, şimdi kırık deme adam.
Yiğit namıyla anılır. Kırık abi, Deli abi.
Olmaz Ümit abi olmaz.
Deli abi, ona da yakışıklı mı diyor.
Bunu her gün arıyorum ben bak.
<laughs> Ne?
Değil mi? Konuşuyoruz.
Beni her gün arıyor.
Beni de arıyor.
Konuşuyoruz.
Ama sen konuşmuyorsun ki, hemen işim var diyorsun, kapat.
Amına koyayım, bir sürü işim var, harbiden de var.
Ne işin var abi ya?
Annemle uğraşıyorum, babamla uğraşıyorum. Beni seven, değer veren kardeşlerime cevap veriyorum.
Gizli toplarla uğraşıyor.
Arkadaşlar ben hepinize cevap verdim. Cevap vermedin diye nankör ve haindir. Son sözü hep ben söylüyorum, kaçıyorsunuz. As, değil mi? O bana binlerce kişi yazıyor Hakan. Gene de son sözü benim söylemem lazım diyor. İnadına her şeye cevap veriyor.
Son sözü krallar söyler abi.
Son, inadına her şeye cevap veriyorum. Artık onlar benden bıkıp gidiyor.
Harbi abi beş yüz tane yorum geliyor. beş yüz tanesini cevap veriyor.
Hepsine veriyorum, hepsi de susup gidiyor. Ben adamı sustururum. Çok kolay sustururum, bıktırırım.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben ne?
Yakup abi kaç senedir tanıyorsun abi?
yirmi senedir tanıyorum.
Bu adam Ankara güçlü değil mi?
Onu da onu da onu da şu olsun uzun olarak onu anlatayım.
Bak bu adam Ankara güçlü değil mi?
Ankara değil de Ankara güçlü. Şey, ben Yakup'a şey derdim.
Ankara güçlü. E bu adam yakışıklı adam.
Ben Yakup'a şey derdim. Bizden uzak dur. Başına bela alırsın. Sen temiz adamsın. Başına bela alırsın. O da gülerdi. Bir, o, mümkün olduğu kadar kavgalardan, dövüşlerden uzak tutmaya çalıştık da sebep ve konu biz olunca istemsizce Yakup koşardı. Yoksa etmez. Kimseyi kırmaz.
Abi çok.
Kaç dakika oldu?
yirmi.
Tamam kapatalım. Ne olur bakın belki de çekmedi gene. Arkadaşlar üçüncü videoyu yapar mıyız bugün?
Yapar yapar.
Yaparız abi.
Sen üç gün yoksun Salih abi, yapalım. Ne olacak ki?
Ben iki üç gün olmayabilirim. Hakkınızı helal edin. Çok uzaklara gidiyorum. Belki dönerim, belki dönmem.
Nereye? Nereye abi?
Ankara on kilometre.
Uzaklara.
Nereye yani?
Dönülmez diyarlara gidiyorum. Nereye gittim?
Abi bir şey söyleyeceğim. Yurt dışında yaşama imkanı olsa yurt dışına gider misin şu an?
Ekonomik şartlarda evet ama duygusal vatanseverlik, ee, memleket, milliyet, halk. Halkımı çok seviyorum, milletimi.
Neyini seviyorsun abi bu halk?
Niye sevmeyeceğim oğlum? Ben Almanya, Alman gavatıyla ben ne konu?
Onu da üçüncü videoyu saklarız abi.
Alman, Alman, Amerikan gavatlarıyla ben ne yapacağım? Değil, değil.
Ecnebilerle ne işimiz olur bizim?
İlk yapamam.
Kimle? Hitler'le mi?
Ama yani ekonomi nasıl ekonomi?
Ben ekonomi kötü kardeş.
Yani uzaktan şöyle bakınca markete mesela cebinde yüz lira var.
Ben orada yüzümle, ben orada yüzümle para
BİM'e girdin. Ne alabilirsin yüz liraya?
Git dışarı ne alacaksın yüz liraya?
kazanırım. Yüzümle. Tipimle bak çok çok çirkinliğim onlardan farklı ve o, çok değişik düşüncelere sahibim. Benim değişik düşüncelere sahip olduğumu onlar anında çözerler. Onlar bizimkilerden zeki insanlar, disiplinli insanlar. Benim gibi hem disiplinsiz, pis, misyon, pislik yapan, yalan söyleyen orada olmaz.
Ben hayatımda bu kadar ben hayatımda bir Ankara güçlünün bu kadar iyi bir niyetli bir insan olduğunu anladım.
Çok kolay fark edilirim orada. İşte ya olamaz da Ankara güçlü. Siz, sen de olamaz.
<laughs> Öyle Ankara güçlü.
Çıkar şunu. Sen beni dinleyeceksin, Yakup'u değil.
Aa, onu diyeceğim olmaz.
Bari benim yanıma gelince beni dinle, onun yanına gidince onu dinle, ikili oyna.
Biz verdiğimiz olmaz.
Arkadaşlar kapatıyoruz.
İkili oynarsan sıkıntıya düşersin.
Kapatıyoruz, üçüncüyü çekeceğiz. Hadi Allah'a emanet olun, bay. Çekeceğiz değil mi üçüncüyü?
Tek çekeceğiz.
Tabii canım.
İnşallah olmuştur la. Sen